Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, Uygurlar gerçekten de Türk tarihi açısından en önemli devletlerden bir tanesi. Neden önemli olduğunu söyleyeyim ki bu önem sadece Türk tarihi açısından geçerli değil. Ö S Y M tarafından da fazlasıyla önemseniyor arkadaşlar Uygurlar. Öncelikle hemen şu kısımdan bahsediyor olacağım. İlk kez yerleşik hayatı benimseyen Türk devleti özelliğine sahip. Yani aslında ilk özellik olarak ya da ilk soru özelliği olarak karşınıza bu geliyor olacak arkadaşlar. Bakın haritamı ve görselimi sizinle paylaştım. Haritamın üzerinde, yani Uygur Devleti'nin tam olarak kurulduğu yerde küçük küçük evlerim var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen evlerimin yanında bir tane çiftçi arkadaşım var burada. Çok tatlış bir e, amcamız var bakın. Şimdi hemen başlayalım ve direkt soruların nereden geleceğini ve nasıl geleceği kısmını paylaşıyor olacağım sizinle. Arkadaşlar tabii ki de ilk olarak benim için önemli olan nokta şurası. Türk kavimlerinden ilk kez yerleşik hayatı benimseyen devlet Uygurlardır diyorum. Şimdi bu hocam nasıl hafızamızda yer edinebilir? Hemen onu açıklamak istiyorum size. Şu şekilde e, şifreleştirebilirsiniz arkadaşlar. Uygurlar kendilerine ya da Türkler kendilerine uygun bir yer bulup oraya yerleşmişler diyerek hafızanıza atabilirsiniz. Bakın bir kere daha söylüyorum. Türkler kendilerine uygun bir yer bularak oraya yerleşmişler deyin. Buradaki uygun kelimesinden Uygurlara, yerleşmişler kelimesinden de yerleşik hayat hemen aklınıza geliyor olacaktır. Bu ilki, <coughs> özür dilerim, cebinizde olacak kısım arkadaşlar burası. Ö S Y M'nin özellikle bilgi sorusu noktasına getirecek kısımlardan biri. Biliyorsunuz ki e, sürekli söylüyorum. Şimdi bir göçebe hayat göstergesi yaşam tarzları var. Bir de yerleşik hayat göstergesi yaşam tarzları var. Şimdi T Y T mantığında Ö S Y M'nin size en çok soru şekliyle getirecek olan kısmı paylaşıyorum hemen. Arkadaşlar eğer bir devlet mimari yapı yapıyorsa, yani ev gibi, bina gibi, ne bileyim kervansaray gibi herhangi bir taşınmaz mimari inşa etmişse o devlet yerleşik hayat yaşıyordur. İki, eğer o millet yine aynı devlet geçim kaynağı olarak tarımla uğraşıyorsa aynı şekilde yine yerleşik hayatla e, yaşam biçimi vardır arkadaşlar ya da yerleşik hayatla uğraşıyordur diyor olacaksınız. T Y T'de genel anlamıyla sorunuz bu kısımdan geliyor olacak. Birincisi burası cepte. Peki başka ne gelecek hocam Uygurlarla alakalı? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şurada üç tane devlet adamı ismi görüyorsunuz.
Kutluk Bilge Kağan devletin asıl kurucusu. Moyençur, Kutluk Bilge Kağan'dan sonra e, devletin başına geçmiş en önemli devlet adamlarından bir tanesi. Bir diğeri Bögü Kağan. Şimdi içlerinde Bögü Kağan bir tık daha önemli olacak benim için. Sebebini söyleyeyim. Arkadaşlar Uygurlar durduk yere, yani haydi yerle, yerleşik hayata geçiyoruz deyip yerleşik hayata geçmemişler. Size bunu en baştan beri söylüyorum. İnsanlar belirli ihtiyaçlar ve gereksinimler ya da etkileşimler sonucunda bazı gelişmelere ayak uyduruyorlar. Uygur ülkesi o dönemde en büyük düşman olan Çinlilerle mücadele içerisinde. Biliyorsunuz Türklerin en büyük düşmanı arkadaşlar. İşte o mücadele esnasında Uygurlar birçok kere zaferle taçlandırıyorlar savaşı. Ve Çinlilerden, özellikle din adamlarından bazılarını esir olarak Uygur ülkesine getiriyorlar. Şimdi Çin'de yaygın olan bazı inanışlar var. Maniheizm adı verilen bir inanış var ve Uygur ülkesine gelen din adamları burada bu dini yaymaya başlıyorlar. Daha doğrusu Türklere öğretmeye başlıyorlar. Arkadaşlar lütfen şimdiki zamanla ya da şimdiki düşüncenizle geçmişi yargılamayın ya da geçmişe yorum yapmayın. En çok yaptığınız hatalardan biri o dönemde etkileşim, insanlar arasındaki etkileşim çok fazla. Şimdi Maniheizm dininden neden etkilendikleri kısmını da söyleyeyim. Biliyorsunuz biz Türkler genel anlamıyla ki Orta Asya'dan geldiğimizden beri hep bir göçebe hayat tarzı, savaşçı kimlik tarzımız ve göçebe hayattan dolayı hayvancılığa çok ciddi önem vermişliğimiz var ve et gıdasını çok ciddi tüketiyorduk. Ancak şimdi belirlenen kısımda şu durum söz konusu. Maniheizm dini iki şeyi yasaklıyor. Bir, et yemeyi, iki, savaşmayı. Bu ne demek? Sizi tam tersine çevirmek demek arkadaşlar. Savaşmayacaksınız, daha pasif bir toplum olacaksınız. Yani biraz daha düzenli, tertipli, e, ne bileyim günlük yaşantısını daha sade şekilde ilerleten bir toplum şekline geçeceksiniz. Et yemiyorsunuz. Böylece evet biraz protein alamadığınız için güçten düşme gerçekleşiyor olacak sizin için arkadaşlar. Bu da önemli noktalardan biri. Maniheizm dinini Uygurlar benimsiyor olacaklar ve Mani dini sayesinde aslında yerleşik hayata geçiyor olacaklar. Bu soru size nasıl gelecek? İki şekilde soru geliyor arkadaşlar. Bir, Uygurların yerleşik hayatı benimsemesinin sebebi. Bunu biliyor olacaksınız, Maniheizm dini. Bunu kendinize nasıl şifrelendirebilirsiniz? Şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Çinliler bizim göçebe hayat yaşamamıza mani olmuşlar diyebilirsiniz. Bakın bir kere daha söylüyorum. Çinlilerden etkilendiğiniz için bu örnekle gideceğim. Çinliler bizim göçebe hayat yaşamamıza mani olmuşlar dediniz. Yani mani ne demek? Engel olmuşlar gibi düşünün. Maniden de aklınıza Maniheizm dini lütfen geliyor olsun arkadaşlar. Böylece Maniheizm dini sayesinde ilk kez yerleşik hayata geçiyoruz diyor olacağız. Bu da cepte. İkinci, bir diğer soruma geliyorum. <clears throat> Ö S Y M tarafından size sorulacak. Sözelciler, özellikle siz buraya kilit kesiliyorsunuz. Bu en çok sizi ilgilendiren soru tiplerinden bir tanesi çünkü. Arkadaşlar Ö S Y M şu şekilde soru atabiliyor önümüze. Tamam, Maniheizm dini sayesinde yerleşik hayata geçti Uygurlar. Ancak kimin döneminde bu dinden etkilendiler ve kimin döneminde yerleşik hayata geçildi gibi soru gelebiliyor. Şimdi o kısımda da dikkatli olmanız gerekecek. Demin bahsettim dedim ya, hani Bögü Kağan benim için önemli devlet adamlarından biri. Çünkü Bögü Kağan döneminde arkadaşlar Maniheizm dinini benimsiyoruz ve Maniheizm dininin sonucunda da yerleşik hayata geçiyor olacağız. Peki hemen başa sarayım. Üç soruyla muhatap olacaksınız. Bir, ilk yerleşik hayata geçen topluluğumuz ya da ilk Türk devletimiz Uygurlar dedik. Ne demiştik? Uygun yer bulup yerleştik demiştik. İkinci sorum, yerleşik hayata geçmemizin sebebi Maniheizm diniydi. Çinliler göçebe hayat yaşamamıza mani oldular demiştik. Buradan aklınıza geliyor olacaktır. Bögü Kağan zamanında da arkadaşlar Mani dini benimsenmiş diyor. Onu da şöyle aklınızda kalabilir bu arada. Onu da şifrelendirebilirsiniz. İşte şey diye biz hani bögü öcü gibi diyor ya böyle bögü, öcü, bögü, ögü, e, öcü. E, şey diyebilirsiniz mesela. Çinliler işte hani öcü gibi din yaymışlar diyebilirsiniz ya da işte öcü gibi korkutmuşlar bizi, biz de e, kaçıp e, kendi evimizi kurmuşuz diyebilirsiniz arkadaşlar. Karşınıza bunlar soru olarak geliyor olacak. Ama bir kere daha dipnot olarak paylaşıyorum. Yerleşik hayattan daha fazla sorunuz gelir ve T Y T mantığıyla sorudur bu zaten. Bu üç grubu da ilgilendiren soru şekli. Mesela şu şekilde soru veriyor size Ö S Y M. Uygurlar gelişmiş mimari eserler tasarlamışlardır. Bir. İkinci madde. Mesela diyor ki, e, örnek veriyorum, sulama kanalları yapmışlardır diyor. Arkadaşlar bunu daha önce de söylemiştim. Eğer sulama kanalı gördüğünüz yerde tarım vardır, tarımla uğraşılıyordur. Tarımla uğraşılıyorsa da bu yerleşik hayat göstergesidir. Yani verdiğim iki özellik Uygurların yerleşik hayatı benimsediklerini gösterir. Tam tersi de soru, soruyu sorabilir size Ö S Y M. Aşağıdakilerden hangisi Uygurların yerleşik hayatı benimsediklerinin göstergesidir diye de sorabilir. Aklınızda bulunsun.
Artık son onlarla ilgili bilgimi hemen toparlayayım sizin için. Aynı zamanda kendilerine has on sekiz harften oluşan bir alfabe yapıyorlar arkadaşlar. Uygur alfabesi olarak. Birçok Türk devleti de bu alfabeyi kullanıyor olacak. Bu birazcık özgün millet olduklarının göstergesi zaten. Hareketli matbaayı kullanıyorlar. Şimdi bu konuda şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela Ö S Y M size dedi ki Uygurlar kağıt ve matbaayı kullanmışlardır dedi. Örnek veriyorum. Arkadaşlar kağıt ve matbaayı ilk uygarlık kimler bulmuştu ya da dünyaya tanıtmıştı? Çin uygarlığı değil mi? O zaman bu T Y T mantığıyla bir soruysa eğer ben şu yorumu yapabilir miyim? Uygurların Çinlilerden etkilendiği gerçekliği payı var. Çünkü kağıt ve matbaayı bulan kim? Çinliler. Eğer Uygurlar bu buluşları kullanıyorsa Çinlilerden öğrenmişler ve etkilenmişler. Her zaman söylüyorum, savaş, göç, istila ve ticaret devletler arası etkileşimin en büyük paydasıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugünkü dersim bu kadar. Başka bir dersimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.